Sen bir şeyler söyle içinden gelerek. Bana sen
Adalet arıyorum. Kapı kapı dolaşıyorum bu yaşta. Oğlumun katillerini arıyorum. Dedim ki yanımda durun oğul. Benim kimsem yok dedim. Yok, kalmamış kimse. Belirli bir kesimden başka. Benim oğlumun her zaman yanında olan bir kesim insan yok, yok, yok. Meğer ki ne kadar vefasızlarmış. He, şunu da belirteyim. Benim ne Ülkü Ocakları ile ne M H P ile hiçbirisiyle işim yok. İçindeki zalimlerle, içindeki hainlerle işim. Benim oğlumu nasıl katlettiklerini bana açıklayacaklar. Ben bunu arıyorum. Çünkü benim oğlum hain değil. Bizden FETÖ'cü olmaz. Bizden bölücü olmaz. Hala benim çocuklarıma dil uzatabiliyorlar. Bu kadar hainler. Bu kadar zalimler. Benim torunlarımı yetim bıraktılar. Beni evlatsız, gelinimi eşsiz bıraktılar. Çok konuşulacak şey var. Ama yüreğim dayanmıyor. Dilerim Allah'tan bunu bize rave görenlere benden beter etsin ya Rabbim. Benim yavrum hala babasının geleceğine inanıyorum. Zeynep Banu Çiçek idrak edemiyor. Neydi, neydi benim yavrumdan istedikleri? O torbacıları benim yavrumun üstüne saldılar ya, onlar değil. Arkasındakiler çıkacak. Ben söyledim. O mahkemede bizimle dalga geçtiler. Kimsenin sesi çıkmadı. Sanki biz suçlu durumuna düştük. Böyle mi olmalı mahkeme? Ben mahkemelere girmedim, çıkmadım. Ama çocuk da değilim. Neyin ne olduğunu anlıyorum. Dilerim Allah'tan, dediğim gibi benim yaşadıklarımı yaşasınlar. O zaman nasılmış görsünler. Hala tehditler. Benim evimin yirmi metre yakınına kadar gelip benim evladımı takip edebiliyorlarsa demek ki bunların arkasında büyük bir güç var. Ama üstünde onlardan daha üstün Allah olduğunu bilmiyorlar. Ben Allah'a havale ediyorum. En büyük hakim o. Bütün davamı Allah'a havale ettim. Demek ki bunlar devletin üstünde bir devlet ki bu kadar kendilerine güveniyorlar.
Konuşamıyorum, bayılacağım.
Ha, mahkeme ne karar verirse versin, Sinan Ateş cinayetinin millet vicdanındaki yeri ve kararı açık ve nettir. Herkes bilmektedir ki öne sürülen çapulcularla onlar sadece tetikçiler ve çapulcular. Onlara emir veren, onları yönlendiren, onlara gidin bu işi yapan diyenleri ne yazık ki mahkeme sınırladı ve korudu. Biz bütün mahkeme safahatında bulunduk. Gördüm, yıllardır sıkı yönetim mahkemelerini gördüm. Olağanüstü mahkemeleri gördük. Her türlü zorluğu gördük. Böyle bir tiyatro görmedik. Ben bu tiyatroyu sürdürenlerin önünde iki seçenek olduğunu söyleyeyim. Sayın otuz ikinci Ağır Ceza Reisi'ne buradan seslenmek istiyorum. Hakimlerine seslenmek istiyorum. Önünüzde bir fırsat var. Ya geçmişi tekrar edip güçlünün söylediği gibi hareket edeceksiniz, yahut da adaletin emrettiği gibi hareket edip Türkiye'de devir değiştireceksiniz ve Türkiye'de bir çağı değiştireceksiniz ve kendinizi adaletle yan yana koyup gelecek nesillere örnek bir kişi yapacaksınız. Eğer bunu yapmazsa kendileri kaybeder. O karar vericilerin, mahkeme sahiplerinin yarın bir gün çocukları kaybedecek. Bizim evlatlarımız kaybedecek. Sinan Ateş cinayeti, Muhsin Yazıcıoğlu cinayeti asla ve asla toprağın altına gömülemez. Bunlar eğer açığa çıkmazsa, Uğur Mumcu açığa çıkmazsa, diğer faili meçhul açığa çıkmazsa Türkiye kaybeder, evlatlarımız kaybeder, istikbalimiz kaybeder. Biz ailenin yanındayız ve asla ve asla hiçbir güç bizi yıldıramaz. Yok sözlermiş. Bu sözleri biz çok gördük. İnsanlar bir kez dünyaya gelir, bir kez gider. İki kez dünyaya gelip iki kez dünyaya giden de görülmemiştir. Onun için hiç korku yok. Gerçek neyse kendileri ulaşmazsa biz ulaşacağız hep beraber. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlar, Milli Yol Partililer, ülkücüler, Nizam Alem Ocakları ailenin yanındadır. Türk milleti ailenin yanındadır. Solcusu, sağcısı, devrimcisi, ülkücüsü ailenin yanındadır. Bazıları olmayabilir. Çok azınlığın azınlığıdır o. Onun için bu davaya sahip çıkan görüşü, düşüncesi ne olursa olsun bu ülke insanca yaşasın, insanlar insanca yaşasın diye herkese burada ailenin yanında teşekkür ederim.
Biz polis koruması istemedik. Zaten bunu kardeşim talep ettiğinde polis korumasını, kardeşime verilmeyen korumayı bizler de talep etmiyoruz. Bir tane canımız var, Remzi Bey'in de dediği gibi. Bir kez dünyaya geleceğiz, bir kez gideceğiz. Tehditler tabii ki de devam ediyor. Çocuklarım burada benim. Çocuklarımın Yanında araçla giderken bizi tehdit ettiler. Arabayla sıkıştırdılar. Bursa'da aynı şekilde. Buraya mahkemeye geldiğimizde Sincan Adliyesi'nde araçlarımız çizildi. Özellikle benim kardeş, benim arabamın arkasında kardeşimin resmi var. Ben hayatımın otuz sekiz yılını Sinan'la geçirdim. Bir otuz sekiz yıl daha yaşama şansım olursa bu hayatımı da Sinan için feda etmeye razıyım. İstedikleri kadar tehdit edebilirler. Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok. Benim annem, ablam, yeğenlerim, kardeşimin eşi, hepimiz bu mücadeleye devam edeceğiz. E, sosyal medya hesaplarından söylemleri, hakaretleri, anneme kadar dil uzatanlar. O dillerini hepsinin koparacağım. Hepsine hakaret davası açtım. Adalet önünde hesaplaşmak istiyorum hepsiyle. Eğer bir adalet, bir hukuk varsa, bu Türkiye Cumhuriyeti eğer hukuk devleti ise biz de bu hukuk devletinde bu hukuku, bu adaleti görmek istiyoruz. Benim başıma da bir şey gelirse bunların sorumlusu daha önce verdiğim isimlerdir. Başka da hiç kimse değildir. Beni koruyamıyorsa bir devlet, benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sinan Ateş'ten sonra bizler de katledilirsek mi eğer bunlar cezalarını alacaklar? Kimse kusura bakmasın. Bir Sinan Ateş daha vermek istemiyoruz.